Mazlum uzun zamandır paylaşmıyordum sizlere. Hareketlere bak, hareketlere. Bu karda, bu karda üşümüyor. Gel beni sev moduna giriyor hemen. Anam benim kızım, benim prensesim, benim prensesim. Bakın şimdi gidiyorum. Anam, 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 anam. Deli kızım. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Karam Mazlum'un küçüğü. Yani aynı cinsteler, aynı türdeler, renkler aynı. Maşallah Mazlum'un küçüğü. Şimdi yola çıktım fakat bizim buralar gerçekten çok fena. Şimdi e, şuraya atlatırsam, çünkü aşağıda garaja girip oradan kulübeleri almam lazım. Gerisi daha kolay olacaktır inşallah. Bir şekilde o yavrularımızı hemen alıp yola çıkmak istiyorum arkadaşlar. Çünkü e, Balıkesir Akhisar arası da kapanmak üzere. Bir an önce oradan geçmem lazım. Prenses kızım benim. Benim prensesim. Yemek vereceğim Mazlum'a. Şimdi yemek vereceğim Mazlum'a, tamam. Arabayı çıkartalım, ısıtalım arabayı hadi. Ondan sonra yemek vereceğim Mazlum'a. Sevinmeye bak. Sevinmeye bak. Maşallah bu kıza. Tek kaldı burada, canı sıkılıyor ama olsun, en azından burada mutlu, yeri sıcak. Oldukça güzel bir yuvası var Mazlum'un, biliyorsunuz. Sıcacık, içi yalıtımlı. Dışarısı battaniyeli, korunaklı. Yağış gelmiyor üstüne, üstü kapalı tamamen. Burada mutlu arkadaşlar. İnşallah şu araziler falan da kapanmaz da gerçekten bizlere nefes alacak alanlar kalır. Özlemişim burayı. Burada tanıştık sizlerle, biliyorsunuz. Buralarda videolar paylaşıyordum. İnşallah bakarsanız ileride sistemimizi oturttuktan sonra her şeyi daha böyle bu işlerle uğraşabilecek, daha fazla zaman olan özellikle genç kardeşlerimize devrederim. Ben de geriye dönmüş olurum. Çünkü şöyle düşünün. Artık ben Kadife'den, Ponçik'ten, şuradan ya da Kalesi'den hiçbir zaman vazgeçmeyeceğim. Ya da Alf'ten. Dolayısıyla artık bir apartman dairesinde oturma şansım yok arkadaşlar. Dolayısıyla burayı ne kadar seversem seveyim, yeniden buraya gelme şansım yok. Ama dediğim gibi belki ileride sistemi oturtabilirsek her şeyi devredecek arkadaşlarım olabilir. Ee, belki buralarda müstakil bir yere geçerim. En azından köpeklerimizden de ayrılmamış oluruz. Hemen şimdi yavrularımızın oraya geçeceğim. Oradaki duruma bakalım. Şükür yavrularımızın yanına kadar gelebildim. Bakar mısınız Allah aşkına? Bakar mısınız? İnşallah anahtar yeri donmamıştır. Bakar mısınız? Anam benim güzelim. Dur geldim geldim. Hemen gidiyoruz, hemen gidiyoruz. Hemen alıp kaçacağım arkadaşlar. Benim güzellerim, benim güzellerim. Gidiyoruz, gidiyoruz şükür gidiyoruz bugün. Bugün gidiyoruz. Onlar da orada. İkisine yer kalmamış galiba. Dışarıda yatmışlar.
O kulübeleri çalanlara ben çok güzel şeyler söylerdim. Vallahi çok güzel küfür ederim arkadaşlar. O kadar güzel küfür ederim ki inanın bana. Yani İnönü Mahallesi'nde büyümüş birisi olarak çok güzel küfür ederim. Ama işte olmuyor. Biz insanlara küfür etmemeyi, bir şekilde anlayışlı olmayı, merhametli olmayı, iyi olmayı anlatmaya çalışıyoruz ama bazen de doluyorum. Vallahi videoyu kapattıktan sonra bol bol küfür edeceğim o kulübeyi buradan çalanlara. Gidiyoruz şükür. Yavrular sağlıklı. Onları merak etmiştim. Özellikle altısı da burada. Nurcan da içeridedir muhtemelen. Ee, nasıl alacağım bilmiyorum inanın. Yaklaşık otuz santim kar var yerde. Ee, öbür taraftan çıkana kadar zaten canım çıktı. Arabadaki kar lastikleri bildiğiniz şeymiş. E, uydurmaymış. Yani sadece görüntü olsun diye. Efendim efendim gidiyoruz. Yemek yok. Yemek yok. Yemeği yolda yiyeceğiz. O kadar vaktimiz yok. Tamam gidiyoruz gidiyoruz. Prenses gidiyoruz. Prenses gidiyoruz. Anam benim güzellerim gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Araba e, rolantle çalışıyor arkadaşlar. Sıcak olsun dedim iyice. E, ki en azından bindiklerinde çok garipsemesinler. Sıcağı görünce mayışsınlar. Yatsınlar hemen orada. E, geriye döneceğim. Anam titriyor anam. Hemen gidiyorum. Hemen videoyu kestim arkadaşlar. Titriyor buradaki güzellik. Devam ederiz. Altı yavrumuzu da Nurcan'ı da aldım arkadaşlar şükür. Fark edebiliyor musunuz bilmiyorum. Allah korumuş, bakın ne kadar mesafe kalmış. Yani paletin bir kısmı artık çukurun içinde iyice derinleşmiş. Yani videodan ne kadar fark ediliyor bilmiyorum. İlk e, sağ olsun Özkan yolladığı zaman e, bu kadar değildi. E, iki gün önce Ertuğrul Bey gönderdiğinde de bu kadar değildi. E, buna ne diyorlar bilmiyorum. E, sabah haberlerde benzer şeyler olduğunu görmüştüm bazı yerlerde. İşte yer altındaki suların çekilmesi sonucu e, çukurlar oluşuyormuş arkadaşlar. Tam teknik detayını bilmiyorum. Şu iki kalası da alacağım yanıma. Kaç aydır buradayız? Herhalde beş ay geçti. Ee, sağ olsun burayı bize kiralayan. Hani diyeceksiniz ki parası karşılığında kiraladı. Değil arkadaşlar. Ben burayı kiralamadan önce e, ona yakın yerle konuştum bu bölgede. ona yakın arsayla konuştum. Vermediler. Yani parasıyla da olsa bize kiralamadılar. Ee, dolayısıyla burayı bize hayvanlar için e, kiralayan, yani kiralamamaların sebebi zaten konunun köpekler olmasıydı. Burayı kiralayan arkadaşımıza, abimize teşekkürler. En azından bu kadar zaman Nurcan'ın yavrularını ve Nurcan'ı güvende tuttu. Buraya aylarca gelip giden arkadaşlarımızın hepsine teşekkürler. Özellikle son dönemde Özkan Bey ve Ertuğrul Bey gerçekten yağmur çamur gece gündüz demeden işlerini bırakıp buraya geldiler. Benden çok daha fazla emekleri var burada. Hepsine çok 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 teşekkürler. Ellerine kollarına sağlık. Ee, dediğim gibi onların öncesinde de gelen bütün arkadaşlarımıza çok teşekkürler. Burası küçücük bir yer ama burada çalışsa oluşturmaya çalıştığımız sistemi ama bütün Türkiye'de oluşturabilmek ki bunu çok kolay bir şekilde yapabiliriz. Neden yapmayalım? Ee, burası sadece bizim maketimiz diyelim arkadaşlar. Burası sadece bizim ön çalışmamız. Ee, burada çok başarılı olamadık. Neden başarılı olamadık? Buradaki amacımız birçok kulübe koymaktı. Burayı daha güzel bir yer haline getirebilmekti. İsteyenlerin ziyaretine gelmesini sağlamaktı ama burada yaşadığımız sıkıntıları biliyorsunuz. Bir insan buradaki köpeklerin kulübesine neden tenezzül eder bilmiyorum. Bırakın kulübeyi. Hadi dersiniz ki o kulübeler kaliteliydi, satılacaktı. Derme çatma burada kontraplaklardan koyduğumuz, hani Sansa için buraya koymaya çalıştığımız o adi Plaka parçalarını bile çaldılar. Sokaklara gidin, şu yeşillik alana gidin, onlardan daha iyi tahtaları bulursunuz. Bunu neden yaparlar bilmiyorum. Belki de burada bu yavruları istemiyorlardı. Ne diyelim arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Biz birileri karşı çıkıyor, birileri kötü bir şeyler yapıyor diye yapmaya çalıştıklarımızdan vazgeçmeyeceğiz. İnsanlar bu yavruları sahiplenmiyor diye sahiplendirmeye çalışmaktan da vazgeçmeyeceğiz. E, sonuç itibariyle az oldu. Yani altı yavrunun sadece üçünü sahiplendirebildik ama sahiplendirebildik. Demek ki arkadaşlar sahiplenilebiliyormuş. Sadece sorun o insanlara ulaşabilmek. İnşallah ulaşacağız da. Ben acil bir şekilde Naciye ve karımı da alıp arkadaşlar yola çıkacağım. Ee, Johnny'yi teslim ettiğimiz yer e, Karayolları Genel Müdürlüğü'nde çalışan e, arkadaşlarımız. Yani oranın lojistik e, departmanı gibi bir şey. Sağ olsun onları aradım. E, yolların açık olduğunu söylediler şu an için. Basıp bir şekilde hemen e, bizim oraya geçmeye çalışacağım. Asıl macera orada başlayacak. Onları yerleştirmek, bizimkilerle kaynaştırabilmek. Panel çit konusunda dün yazan arkadaşlarımız oldu. Çok teşekkürler. E, zannedersem on beşe yakın panel çit alabileceğiz. İnşallah daha fazla panel çit konusunda yardımcı olabilecek arkadaşlarımıza ulaşırız ya da onlar bize ulaşır. Dediğim gibi e, bir buçuğa değil biraz daha maliyeti düşürmek için bir yirmi iki ve bir yirmiye iki buçukluk panel çitler buldum uygun fiyatlardan. E, çeşitli internet sitelerinde var bunlar. E, bu konuda yardımcı olmak isteyen arkadaşlar üç tane beş tane neyse bizim elliye yakın panel çite ihtiyacımız var. Lütfen bana dediğim gibi video açıklamasındaki mailden ulaşsınlar. Çünkü bol miktarda panel çite ihtiyacımız var şu anda ki bu yavruları en azından orada güvenli bir alan içerisine alabilelim. Çünkü hepsinin birden bahçede serbest olması facia olur. Bizimkiler çünkü dışarıya çıkıyorlar. Tam etraf tarla. Çıkıp geziyorlar. Ama on beş tane köpeğin dışarı çıkması facia olur. Dolayısıyla onların rahatı için ufak bir alan yapmaktansa ben e, sizlerin de desteğiyle daha büyük bir alan yapmak istiyorum. Bunun için de bol miktarda panel çite ihtiyacımız var. E, bu konuda destek olmak isteyen arkadaşlarımız varsa ben e, mail atarlarsa panel çit satılan sitelerin adreslerini verebilirim. Oralardan sipariş verirlerse birkaç gün içerisinde bana ulaşacaktır. En azından çok daha büyük bir alan yapabiliriz onlar için. Tamam tamam geldim. Yola çıkacağım arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Herhalde burayı son kez kilitliyorum. Bu karda kışta Bulut'un da doyduğunu kendi gözlerimle görmeden gider miyim arkadaşlar? O benim paşam. O benim paşam. O benim paşam. Benim aslan oğlum. Benim aslan oğlum. Benim aslan oğlum. Burada günlük mamalarını veren arkadaşlarımız var sağ olsunlar. Hiçbir zaman aksatmıyorlar ama ee, göreyim dedim Bulut'u yine. Hadi gel. Hadi paşa. Hadi paşa. Hadi paşa. Kar yağmaya devam ediyor arkadaşlar. Güzel de bir manzara var. Bulut şanslı. Bulut'a hem düzenli olarak mama veriyoruz burada. Hem de e, ben zaman zaman şahit oldum. E, komşularla beraber gelip geçen arabalar var. Bilmiyorum yani oralarda mı oturuyorlar ya da oralardan mı geçiyorlar sürekli ama çok denk geldi. Durup Bulut'a yemek veriyorlar. Sağ olsun, ellerine kollarına sağlık. Paşa. Hadi. Hadi. Benim aslanım.
Hadi bakalım. Dün gece geçtim ben. Yerinde yoktu. Mamasını içeri koymuştum. Bakın yemiş. Anam anam anam, içeriye kar girmiş bu çocuğun. Bu çocuğun içerisine kar girmiş. Islanmış bu hep. Gel gel gel. Ee, yukarısı çam ağaçları arkadaşlar. Mümkün mertebe koruyor ama şöyle söyleyeyim size. Burada zaten İstanbul'da arkadaşlar, özellikle Büyükçekmece tarafındakiler bilecektir. Gerçekten çok fena bir kar yağdı burada. Zaten görüyorsunuz videodaki görüntülerden de. Ondan dolayı içerinin bir kısmına da girmiş olması zaten kaçınılmazdı. Oy paşam benim. O paşam benim acıkmış. Acıkmış paşam, acıkmış, gel. Aslanım benim. Konserveler falan hepsi arabaya yüklü arkadaşlar. Oradan çıkartamadım. Geçerken birinden köftelerden aldım hemen. Benim paşam. Aslan oğlum benim. Akşam da zaten öteki abileri gelecek, yemeğini verecek bu güzelliğin. Yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Gerçekten uzun bir yolumuz var. Naciye ve Karam'ı alacağım şimdi. Ondan sonra ee, non-stop Muğla'ya doğru devam edeceğiz. Naciye ve Karam'ı da aldık arkadaşlar. Yolcularımız tamamlandı. E, iki tane kulübe sığdırabildim. Dediğim gibi hem yalıtımlı olmasından hem de boyutların daha küçük olmasından dolayı e, Garanti Teknoloji'nin kulübelerini koydum. Diğerleri zaten sığma şansı yok. E, yaklaşık sekiz saat içerisinde Muğla'da olacağız diye düşünüyorum. En azından yol çok kötü görünmüyor. Yani dediğim gibi karayollarındaki abimizi de aradım sabahtan. O da o tarafın, yani işte Susurluk, Akhisar tarafında açık olduğunu söyledi ki benim Muğla güzergahında en çok korktuğum, en çok kapanan bölge de orasıdır zaten. İnşallah dediğim gibi yavaş yavaş geçeceğiz. Bu videoyu muhtemelen siz izlediğiniz zaman ben tam olarak yeni varmış olacağım Muğla'ya. Ee, Nurcan ve yavruları, Naciye ve Karam, onların kardeşleri şanslı olanlar. Onlara bir şekilde el uzatıldı. Sizler uzattınız, bizler uzattık. Ama onlar kadar şanslı olmayan, o kadar zor durumda hayvan var ki zaten amacımız bu. Bir şekilde Nurcan'ı, yavrularını, Karam'ı ya da işte diğer köpeklerimizi, kedilerimizi hikayeleştirip onların videolarını paylaşıp insanların bam teline basabilmek, biraz farkındalık oluşturabilmek ki diğer yavrularımız da kurtulsun. Yoksa arkadaşlar ee, sadece besleme yaparak, sadece onlar için koşturarak bu işlerin üstesinden gelemeyiz. Bu işlerin üstesinden sadece toplumsal bir bilinçlenmeyle gelebiliriz. Toplumsal bir bilinçlenmeyle gelebiliriz. üç kişinin, beş kişinin yapabileceği şeyler değil bunlar. Bunu oluşturmaya çalışıyoruz. Naciye Karam sizin gördükleriniz, Nurcan yavruları sizin gördükleriniz. Ama arka planda bir şekilde ulaşmaya çalıştığımız, ilgilenmeye çalıştığımız o kadar çok hayvan var ki. Gördüğünüz kişi benim ya da birkaç arkadaşımız ama arka planda e, birçoğunu benim dahi görmediğim, tanımadığım o kadar çok isimsiz kahraman, o kadar çok arkadaşımız uğraş veriyor ki. Herkesin eline koluna sağlık. Ben görünen kısmıyım arkadaşlar sadece. Gerçekten arka planda uğraş veren birçok arkadaşımız var. Katkı sağlamaya çalışan, yani yurt içinden yurt dışından birçok arkadaşımız var. Herkesin eline sağlık. Ee, inşallah başaracağız arkadaşlar. İnşallah üstesinden geleceğiz, emin olun. Oradan buraya gitmek, buradan oraya gitmek zor şeyler değil. Yaparız.
Yeter ki dediğim gibi yaptığımız şeyler bir işe yarasın ki işe yarayacağına da eminim. Kendinize dikkat edin. Muğla'da görüşmek üzere. Aha da Johnny. Aha da Johnny. <laughs> Paşa. Johnny Paşa. <laughs> Yok ya, maşallah var. Maşallah çok iyi. Vallahi elinize kolunuza sağlık. Güzel, burada aparatı da var. Maşallah var Johnny'nin. Johnny kanka. Biz yolumuza devam edeceğiz. Şimdi Johnny ile fazla kalamayacağız. Bu Johnny'nin askı aparatı arkadaşlar. Böyle bağma değil, yanlış anlamayın. Dışarı çıkartırken burası sonuçta devlet kurumu. Böyle gezdiriyorlarmış takıp da. Sağ olsun burada çok ilgileniyorlar her şeyle. Geldi yattı kucağıma. Endişeniz olmasın, yeri çok güzel, çok rahat. Yarın güzel de bir yatak göndereceğim ama zaten idareten yatak yapmışlar hemen. Yani kendisi çıkıyor, kendisi dolaşıyor. Bu da Johnny'nin arkadaşı. <laughs> Bizim Freddy'ye benziyor. Bu da Johnny'nin arkadaşı. İkisine de yatak göndereceğim arkadaşlar yarın. Detayları çekip paylaşacağız inşallah sizlerle zamanla. Maşallah.